Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Bugün arkadaşlarım ayın 30'u ve çarşamba günü. Abonelikler de ücretsizdir, bilginiz olsun. Tümünü de işaretlerseniz benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Orada açıklamada numaramı da bıraktım. Kişiseller ve özeller için. Tavsiyeleriniz için sizlere çok teşekkür ederim. Hepinize minnettarım. Sizler sayesinde kanalımız büyüyor arkadaşlarım. Bakalım niyetinizde neler çıkmış. Bakalım. Şöyle fincanınızı göstereyim. İçini siz de görün. Burada arkadaşlarım deli divane olmuş bir kişi var. Sağınızda solunuzda dolaşıyor arkadaşlarım bu kişi. Bu bir erkek. Resmen yani deli divane olmuş arkadaşlarım bu kişi. Yani sizi görememekten mi yoksa sizde hasret olduğu için mi çok aşırı düşünen bir erkek var arkadaşlarım. 1.70 1.80 boylarında bir erkek. H, N var isminde, soy isminde. Her iki harften biri de olabilir. H, N harfi. İki tane elinde böyle mendil ya da bayrak sallayan bir erkek var. Mutluluğa kavuşacak bir erkek arkadaşlarım. Bu kişi iri yapılı bir erkek. İsminde C harfi var, S harfi var isminde, soy isminde. Bu mutluluğa kavuşacak bir erkek arkadaşlarım. Elinde de bakın burada mendilleri sallıyor bu kişi. Yani resmen ben istediğimi elde ettim dercesine ellerini kaldırmış bir kişi. Burada arkadaşlarım bir tane minibüs almaya niyetlenmiş bir kişi çıkmış. Bir erkek iş için bir minibüs alacak arkadaşlarım. Yani bir ticaret için olabilir. Niyetine girmiş, hatta pazarlığı bile olmuş arkadaşlarım bunun. Yani bir hafta 10 gün içinde olabilir ya da emanet de alıyor olabilirsiniz. Çok böyle trip yapan bir kişi var arkadaşlarım burada. Yani aslında çok aşırı böyle size değer veren, sizi seven bir kişi ama trip yapmaktan da geri kalmayan, yani size bir nevi bir şeyleri anlamanızı isteyen bir kişi. Kendini anlamadığınızı düşünüyor arkadaşlarım bu kişi. Kendini anlamadığını, anlatamadığını düşünüyor bu erkek size kendini.
Koşar adımlarla gelecek arkadaşlarım bir kişi, isminde I harfi var. İsminde, soy isminde T harfi var. Bu kişi size müjde verecek arkadaşlarım. Bu müjde 15 gün içinde gelebilir. Bir şeylerden engellemeye çalıştığınız bir kişi var. Yani bu bir bayan ama erkeği engellemeye çalışıyor. Yaptığı işten mi yoksa farklı bir şeyden mi engellemeye çalışıyor. Yani sizin daha iyi olmanız için. Burada arkadaşlarım sizden bir evlenme teklifi bekleyen bir bayan var. Sizden arkadaşlarım bu kişi evlenme teklifi bekliyor. Bekar erkekler için söyledim bunu. Bekar izleyicilerim için söyledim. Burada bir bayan sizden evlenme teklifi bekliyor. Bu teklifi etmediğiniz için de kendi kendini kuruyor arkadaşlarım bu kişi. Yani beklemede bıraktığınız için, açık olmadığınız için, bu teklif gelmediği için bayağı bir kendini sıkmış bu kişi. Böyle düğünü için, bir şeyleri için kendine birikim yapmaya çalışan bir kişi var. Yani kendi kendine bazı şeylerini yapacak bir kişi arkadaşlarım. Birikim yapmaya çalışıyor. Ondan sonra fikirlerini açıklayacak bir kişi. Kocaman bir vazo geliyor arkadaşlarım. Hediye olarak size bir vazo olabilir. İçine çiçek koyacaksınız. Bu süslü bir özel bir şeye benziyor. Bakalım kime gelecek, yorumlarda da yazarsınız. Böyle süslü bir vazo gelecek size hediye olarak. Her şeyi böyle hazır bekleyen bir kişi var. Ağzını açmış bekliyor arkadaşlarım burada. Siz böyle bir şeyleri yapıyorsunuz. O kişi hazırda bekliyor. Yani ayağına gelsin diye bekliyor. Bir sorunların altından tamamen artık kalkamıyorum ben diye açıklayacak bir kişi var arkadaşlarım size. Yani ben yüküm çok ağır, bu kadar ağırlığı, sorumluluğu kaldıramayacağım diyecek size. Siz bir kişiyi burada engellemişsiniz ama bu orada kıvranıyor arkadaşlarım. Size ulaşmak için kıvranan bir kişi var. Siz engeli koymuşsunuz. Bu kişi ulaşamıyor ama bekleyiş içinde ortam sakinleşsin, kafanızı dinleyin diye harekete geçmemiş bir kişi.
Uzun burunlu, çenesi çıkkın bir erkek, bir karşılıklı bir konuşma yapacaksınız arkadaşlarım bu kişiyle. Beklediğiniz bir haber gelecek bu kişiyle arkadaşlarım. Bu kişinin burnu birazcık büyük ama yaşı küçük bir kişi. Yani bir 30 yaş altı olabilir. Eski defterleri böyle açıp açıp kurcalayan bir bayan var. Yani bir 35 yaş 45 yaş arası bu bayan. Eski defterleri kurcalıyor, huzurunuzu kaçırıyor bu kişi. Deşeledikçe daha çok hani böyle huzursuzluk oluyor. Bir masa ya da böyle bir sandalye gibi bir şey alıyorsunuz arkadaşlarım evinize. Bir sandalye takımı olabilir, masa takımı olabilir. Yani bir köşeye konacak böyle bir şeyiniz var. Ortaklığınızı güçlendireceksiniz arkadaşlarım. Beraber yaptığınız iki erkek, biriniz çok fazla mücadele etmiyor ama biriniz fazla mücadeleci ve işinize gücünüze bakıyorsunuz ama fazla güçleneceksiniz. Yani tek kişinin mücadelesi olmayacak. Sonradan da birkaç kişi daha eklenebilir bu işe. Ondan sonra böyle bayağı bir yükseliş gözüküyor size. Uzakta olduğunuz için, kavuşamadığınız için böyle çok kızan bir erkek var arkadaşlarım size. Aslında bir engeli yok. Kendi de gelebilir, siz de gidebilirsiniz ama bu farklı bir şekilde düşünceleri olan bir kişi. Ama sizden ayrı kaldığı zamanlarda çok üzülen bir kişi diyebilirim. 3 katlı bir ev yaptırıyorsunuz. Bakalım niyetine girmişsiniz. Kimin niyeti bu? İnşallah tez zamanda yaptırırsınız. Muradınıza kavuşursunuz. 3 katlı bir tane ev çıktı arkadaşlarım burada. Ya inşaatına başladınız ya da almayı düşündünüz ya da miraslı bir yerde olabilir burası. Böyle ufak ufak parça parça paralarınız var ödenecek. Bayağı bir uzanmış yani ödenmesi beklemede kalmış, askıda kalmış bunların ödenmesi. Bu da birazcık canınızı sıkıyor açıkçası. Bir tane erkek ayakkabısı alıyorsunuz arkadaşlarım burada. Bir tane erkek ayakkabısı çıkmış. Bir tane ya eşinize alıyorsunuz ya oğlunuza alıyorsunuz. Bir tane erkek ayakkabısı çıkmış. İki damla gözyaşınız var. Burada bir gün ağlasanız bir gün ağlamıyorsunuz ama mutlaka iki günde bir böyle bir gözyaşınız var.
Böyle elini koymuş hanenize, size yaslamış, sırtını yaslamış size bir kişi var. Ağırlığını size vermiş. Yani size güveniyor. Maddi manevi güvenen bir kişi ama bu 50-60 yaşlarında bir bayana benziyor arkadaşlarım. Bir böyle bir erkek bir bayan el ele sıkışıyorlar arkadaşlarım burada. Bir anlaşma yapıyorlar. Bir anlaşma olacak aranızda. Bir erkek bir bayan. Üzgün bir şekilde oturan bir bayan var arkadaşlarım. Burada bakın. Üzgün bir şekilde boynu bükük vaziyette ben ortada niye bırakıldım veya niye beni ortada bıraktı diye çok üzülen bir bayan var. Çifte mutluluk yaşayacaksınız arkadaşlarım siz. Yani beklediniz beklediniz bir mutluluğunuz gelirken ikinci mutluluğunuz da hemen arkasından gelecek. Bakın bir erkeği baş tacı yapacak bir bayan var arkadaşlarım burada. Baş tacı yapacak bir bayan bir erkeği baş tacı yapıyor burada. Yani fazlasıyla değerini veriyor, hakkını veriyor arkadaşlarım. Sizi bir yerlere götürüp kendi tarafına çekmek isteyen bir erkek var. Yani elinizden tutmuş bir yerlere götürmeye çalışıyor sizi. Paranızın üstünde oturan bir erkek var. Şu an veremediği için üzülüyor. Yani maddiyatı ilk olsa ilk aklından geçen sizsiniz arkadaşlarım. Eline ilk para geçtiği zaman ödemeyi düşünen bir kişi. Art niyeti olmayan bir kişi. <coughs> Böyle solucan gibi bir şey oluşmuş. Zayıf bir kişi. Sağınızda solunuzda sürekli geziniyor ve bu bayan size bakıyor arkadaşlar. Çok zayıf bir bayan. Yani 50 kilo olabilir, 45 kilo olabilir. Bu kişi çok zayıf. Yani vücut olarak da zayıf, fiziksel olarak çok fazla takıntı yaptığı için iştahsızlığı var bu kişinin. O yüzden zayıf kalmış ve ama sizde de gözü var. Hep gözü sizin üzerinizde. Burada yalnız evli bir bayana takmış kafayı bir erkek var. Yani ne yapsa da arkadaşlarım bu kişiyi unutamıyor. Yani iyisiyle mi kötüsüyle mi arasında bir şey olmuş ya da olmamış. Ama çok böyle evli olduğunu bile bile kafasına takmış arkadaşlarım bu kişiyi. Yani bir hırs yapmış içinde. Yani illa o kişiyle bir görüşmek istiyor. Bir çay dahil olmuş olsa yüz yüze gelip içindekileri anlatmak istiyor arkadaşlarım.
Bir hırs, bir mücadele, bir erkekte yani bu karşısındaki bir bayanı ayarlamak için çok arkadaşlarım mücadele vermiş. Çok mücadele vermiş. En sonunda da başarılı olacak. Ama bu bayan da baya baya durumu düzgün bir kişi. Yani maddiyatı düzgün bir kişi, herkes çevre tarafından tanınmış bir kişi. Bu kişiye böyle bir kafayı takmış bir erkek var. Evlilik bile olsa evlenecek yani bu erkek, o kadar böyle bir şey olmuş, üstüne düşmüş yani o kişinin. Avucunuzun içinde bir şey kalmış. Avucunuzun içinde bir kişiye böyle uzatıyorsunuz elinizdekini. Anahtar mı, yüzük mü, değerli bir şey uzatıyorsunuz karşı tarafa. Özgüveniniz yerine gelmeye başlayacak. Yani ne zaman böyle bir fikirleriniz, bazı şeyleriniz, huyunuz, suyunuz değişmeye, hayata bakış açınız farklı olmaya başladığı zaman özgüveniniz de çok farklı olmaya başlayacak. Kendinize güvenmeye başlayacaksınız. Bir traktör var arkadaşlarım. Bakın burada bir traktör, böyle bir ufak evler gibi, ufak ufak evler var gibi. Buraya gideceksiniz arkadaşlarım. Siz köy gibi bir yere gidiyorsunuz. Hem traktörler var hem de böyle ufak ufak evler var gibi. Buradan çağrılıyorsunuz ya da kafa dağıtmaya gideceksiniz. Ailenizin yanına ya da farklı bir yere, tanıdığınızın yanına. Bütün haklarını size devredecek bir kişi var. Bir fedakarlık yapacak bir erkek var karşınızda. İşini mi size devredecek? Yoksa evi mi, arabayı mı, parayı mı? Sizin üstünüze bir devir olayı olacak. Yani bir şeylerden vazgeçip sizin üstünüze verecek arkadaşlarım. Böyle küçük gözlü, iri dudaklı, burnu büyük, hafif kel gibi, yüzü yuvarlak, 1.65 boylarında bir erkek arkadaşlarım. Yarım saat telefonda görüşeceksiniz. Sizi 2 defa arayacak şu 5 gün içinde. Bu kişiyle uzun uzun görüşeceksiniz. Daha alacaklarımı almadım diye bir hırs yapmış da bir bayan var. Bu kısa boylu zayıf bir bayan, minyon tipli bir bayan. Daha alacaklarını almış ama daha hani gözünde yeterli olan bir para değil gibi geliyor ona.
Alnınızın terini sürekliliği olan bir paraya kavuşacaksınız arkadaşlarım siz. Alnınızın teri çalıştığınız sürekliliği olan bir paraya kavuşuyorsunuz. 2-3 ay içinde arkadaşlarım. Bakın burada böyle bir örtülü bir bayan var, sizi düşünüyor. Bir erkeği düşünüyor arkadaşlarım bu. Üzgün bir vaziyette boynunu bükmüş. İsminde soy isminde S harfi var arkadaşlarım bu kişinin. Ama bu böyle çok kilolu bir bayan değil. Bu kişi üzgün vaziyette hep sizi aklından geçiriyor ve sizi düşünüyor arkadaşlarım. Bir an olsun sizi düşünmemezlik yapmıyor. Hep aklındasınız. 2 ay geçti artık aramaz diye düşünüyorsunuz. 3 ay geçmiş aradan. 2-3 ay artık bitti gitti artık aramaz ay, hani aramaz dediğiniz anda bir mesaj bir telefonunuz var arkadaşlarım. Şaşıracaksınız. Çantalarını toplamış hanenize doğru gelen bir kişi var. Ama bu bir erkek. Artık şey mi, eşiniz mi, nişanlınız mı, sevdiğiniz bir kişi mi ya da oğlunuz da olabilir. İkiye paylaştırılacak para var ama burada tam sizin istediğiniz gibi elinize geçecek bir para yok arkadaşlarım. Sizin istediğinizden daha aşağıda bir para var. İkiye paylaştırılacak ama sanki bir kesinti gibi bir şey olacak bu parada. Yani bir yere ödeyeceksiniz ya da eksik bir para gelecek. O yüzden dolayı bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz paranın üstünde. Bir yerlere böyle bir ip bağlıyorsunuz arkadaşlarım. Urgan gibi, ip gibi bir yerlere ya ip ya urgan bağlıyorsunuz. Hiç kimseyle böyle bu aralar kırgın da kalmak istemiyorsunuz. Ama bazı şeylerden de elinizi ayağınızı çekmişsiniz. Kimseye de kırıcı davranmak istemiyorsunuz. Ama birazcık geride duruyorsunuz. Hemen geri çekilme huyunuz var. Bazı kişinin böyle bir yalanlarını yakalayacaksınız arkadaşlarım. Yüzüne vurmayacaksınız. Birkaç yalanını yakalayacaksınız ama öyle sezmeye başlamışsınız. Yani içinizdeki hisler mi yoksa gördükleriniz, duyduklarınız mı ona karşı böyle bir güven eksikliği olmaya başlamış.
F harfi paylaşılamayan bir F harfi var. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir arkadaşlarım. Bir isminde, soy isminde F harfi olan bir kişi iki kişi tarafından paylaşılamıyor. Bu yüzden dolayı arada kalmış. O diyor benimsin, o diyor benimsin. Yani iki bayan var yanında. Anne ya da düşündüğü kişi olabilir ya da iki farklı bayan olabilir. Şimdiden bile birkaç ayın sonrasını planları yapmaya başlamış bir erkek var arkadaşlarım burada. Yani birkaç ay sonra bunu bunu yapacağım diye planlarını çoktan yapmış bir kişi. Eline geçecek paraların planını bile yapmış. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.